Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir şeyi yapma ile aynı şeyi yıkma arasında dengesiz bir fark vardır. Geçtiğimiz senelerde yaşamış olduğumuz altı Şubat depreminde bir dakika içerisinde özellikle dört ilimiz yerle bir oldu. Yıkılan evlerin yapımı ise büyük bir hızla faaliyetler devam ediyor olmasına ve üzerinden iki sene geçmiş olmasına rağmen maalesef henüz tam olarak bitirilebilmiş değil. Demek yıkmak kolay, yapmak ise çok zor. Konuyu şuraya bağlamak istiyorum. Allah ve İslam düşmanı olanların güçlüymüş gibi bir görüntü vermesinin altında yatan sebep onların yaptığı işin yıkmak, tahrip etmek ve bozmak türünden olmasından kaynaklanıyor. Bakıyorum pek çok sayıda gencin özellikle inanç konularında kafaları karışık. Ama bu Allah Allah küfür ne kadar güçlü gibi bir düşünceyle beni kesinlikle ümitsizliğe sevk etmiyor. Biliyorum ki onların güçlüymüş gibi görünmeleri yaptıkları işin bozmak ve tahrip cinsinden olmasından kaynaklanıyor. Geçenlerde okuduğum bir haberde altı yaşında bir çocuk sebep olduğu bir yangın sonucunda bir evi yakıp küle döndürmüştü. altı yaşındaki bir çocuk ne kadar güçlü olabilir ki? Ama iş yıkmak, yok etmek olduğu zaman fazla bir güce ne hacet? Aynı çocuğa gel küle döndürdüğün evin sadece bir duvarını yap desen yapamaz. İşte yapmayla yıkma arasındaki uçurum böylesi derin. Gözlemim şu, maksadı zihin bulandırmak olan insanların yaptıkları iş, İslamiyet ile ilgili nerede anlaşılması zor ve derin konular var, onları bulup bulup gençlerin önüne koyuyorlar ve madem Müslümansın o zaman haydi cevap ver bakalım diyorlar. Bu konuda ciddi bir birikimi olmadığı için de haliyle o genç buna cevap veremiyor. Arkasından birkaç tane daha benzeri soruyla o arkadaşımızın zihnini allak bullak ediyorlar. Aslında bu durum gayet normal. Çünkü İslamiyet konusunda tek altyapısı yazları çocukken gittiği cami kurslarından ibaret olan bir gencin böylesi derin sorulara İslami olarak cevap vermesi beklenemez. Ama bu fiili durum da yüce dinimiz İslam'ın eksik ve nakıs olduğu anlamına asla gelmez. Örneğin ilkokul çocuğuna bir trigonometri sorusu sorduğunuzu düşünün. Haliyle cevap veremeyecek. Arkasından bir de logaritma sorusu yöneltiyorsunuz. Yetmiyor, bir de diferansiyel denklemler, türev, integral derken o yavrucuğu adeta alabora ediyorsunuz. O çocuk akşam eve gittiği zaman da baba matematik ne kadar saçma ve anlamsız. Bir de değişik değişik hiçbir şeye benzemeyen semboller var diye babasına serzenişte bulunuyor. Aslına bakarsanız durumumuz bu yavrucuğun durumundan çok da farklı değil sevgili arkadaşlar. Özenle ve bizi cevapsız bırakmak üzere seçilmiş bir sürü soru ile muhatap oluyoruz, cevap veremiyoruz. Sonrasında belki etrafımızda birkaç yakın arkadaşımıza da aynı soruları yöneltiyoruz. Onların da durumları haddi zatında bizden çok farklı değil. Dolayısıyla onlar da cevap veremiyorlar. Kulağımıza din dogmadır, dinde hiçbir sorunun cevabı yoktur, din ile bilim bu yüzden daima çatışır diye hiç durmadan fısıldıyorlar ya, dolayısıyla zemin de müsait, kestirmeden Demek dedikleri doğruymuş. Dinde çözülememiş çok konular ve cevabı olmayan çok sorular var diyerek istenilen sahaya maalesef çekilmiş oluyoruz. Ortada cevabı bizce verilemeyen sorular ve yine bizce çözülememiş konular var. Doğru. Bir eksiklik olduğu da doğru. Lakin bu eksiklik bize ait. Biz Müslümanların eşsiz dinimiz ve inanç esasları konularındaki cahilliğine ait. Yoksa açık yüreklilikle ve çok net olarak ifade ediyorum ki İslamiyet'te cevabı olmayan soru yoktur arkadaşlar. Lütfen güzel dinimizi diğer insan yapısı dinlerle veya Hristiyanlıkla karıştırmayalım. Sözün özü, İslamiyet düşmanlarının elindeki en büyük sermaye kendi delilleri değil, maalesef bizim cahilliğimiz.